Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klanımın klan savaşlarını izleteceğim. Belki ben de klan savaşı yapabilirim bu sırada. Ee, evet. Yardımcı lider girecekti. Onun savaşını izleyelim. Atıcı saldırısı yapıyor. Evet. Elektrojderlerle etrafı temizleyecek. Sesini az kısayım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Eğer kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, ilk başta etrafı çerçöp temizleme işlemlerini yapıyor. Güzel bir şekilde. Burada o zaman hero'ları yok. Kraliçesinin çok büyük iş düşecek. Ama şifacılarını erken attı. Çünkü kraliçesi hasar yemeden attı. Şifacılar Pekka'ya gitti. Evet. Bakalım kraliçe dönmedi. Teki döndü şifacıların. Kraliçeyi erken kaybedeceğiz. Evet. Bakalım dondurmayı az daha ileri atsaydık. Evet. Klan kalesi de çıktı şimdi. Bir öfke daha. Güzel. Ana kuleye erişti. Tamam. Tokmak ana kuleyi aldı. Belediye binasını. Şu an ilerliyor atıcılar da. Burası üç olmayabilir. Bakalım ama. Sonuç ne olacak? Çünkü hiç büyüsü kalmadı. iki yıldız büyük ihtimal. Ama üç de olabilir. İzleyelim, öğrenelim. Çünkü etrafta çok çerçöp kaldı. Kraliçenin de özelliği bitti. Bakalım üç olacak mı? Klanda yardımcı lider Özgür Reis'in savaşı. Bakalım. Orada şifacılar Pekka'ya değil de kraliçeye gitseydi çok rahat bir üç yıldızdı ama. Bakalım şimdi sonuç ne olacak? Değişecek mi? Evet, o Pekka ölmezse büyük ihtimalle de ölmeyecek. Ölmezse eğer üç olabilir. Aynen. Kraliçeyi tanklıyor şu an. Bakalım. elli iki saniye kaldı. Onun o topu alsın. Tesla'lar atıcıları alır mı? O kötü oldu işte. Şu depoların isabet puanı çok olduğu için büyük ihtimal üç yıldız gelmeyecek. Ama güzel bir iki yıldızlı üç olabilirdi şifacılar eğer kraliçeye gitseydi.
Bakalım hala üç olma ihtimali var. Aynen. üç yıldız geldi. Geldi aynen. üç yıldız geldi. Güzel bir savaştı. Tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir savaştı. Son yedi sekiz saniye kala üç yıldız geldi. Çok iyi bir savaştı. Eğer kraliçeye gitseydi şifacılar çok daha rahat bir üç yıldız olacaktı. Tebrikler. Tebrik ediyoruz. Bakalım bana neresini tavsiye ediyor? on sekiz tavsiye ediyor ama ben yirmi ikinci sıradayım. Bakalım altlardan üçlenmemiş yirmi yedi var. Gözcülük yapalım yirmi yedide. yirmi yediyi alabilir miyiz? Alamayız büyük ihtimal. yirmi sekize bakalım. Zaten oraya birisi saldırmış. yirmi sekize biz saldıralım. Askerlerimiz, her şeyimiz tamam. Saldıralım. Şimdi arkadaşlar yukarısı troll, aşağısı daha büyük bir troll. Çünkü belediye binası orada. Şöyle yukarıdan temizleyerekten girmeyi planlıyorum. Şöyle. Aynen. Bakalım sonuç ne olacak. Şimdi kraliçeyi yürütmeye çalışacağım ama inşallah istediğim gibi yürür. Bakalım. Şöyle. Çok iş düşüyor burada kraliçeye. Şifacılarım ölmesin. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Hadi ilerle. Daha hızlı ilerle. Şu klan kalesini çıkar. Helal. Şunu şöyle atıp hemen klan kalesi öfkemizi dağıtıyoruz. Orayı temizlesin diye hemen devlerimizi buradan salıp bunu da buradan salıp iki tanesini de şuradan temizlemek için yolluyorum. Şu bombacılarımı da şuradan yolluyorum. Evet, şunu şu tarafa almamız lazım ama. Şöyle şunları şuradan salarsam büyük ihtimal dağılmadan ilerleyebilirler. Ölmesin, ölmesin, ölmesin kraliçem. Güzel. Kraliçeyi yine kurtardım. Çok iyi oldu bu benim için. Hadi kraliçem. Tam orada patlayacak şimdi tokmak. Tokmak patladığı an ona bir tane... Ah, şurada D bomba patladı. Oraya bir D bomba yapıştırak. Hemen bizim Yeti'ye bir tane öfke patlatalım aşağıda. Şurada oyalanacaklar. Oraya bir tane atlama yapıştıralım. Hadi Yeti. Alırsın sen orayı.
Hadi Yeti. Ah, Yeti'ye çok güvendik de. Şimdi kraliçe temizleye temizleye gelecek orayı. Kraliçemizin daha özelliği duruyor. Bu iyi haber ama bakalım şimdi ne olacak. Saniyelerimiz de az kaldı. Devlerim inşallah uçmaz. Devlerim uçarsa büyük sıkıntı. Uçmadan halledebilirsem. Bu savaşta da klana katkıda bulunursam iyi. Bakalım ne olacak. D bombayı bir tane cadım buldu. Hadi hadi hadi, daha hızlı iskeletler, daha hızlı. Hadi. Üçledim büyük ihtimal. Kraliçemi kullandım. Şöyle şurada büyük bomba olma ihtimaline karşın oraya bir tane şifa. Hadi hadi. Saniyeler içinde doksan dokuzda kalmayayım. doksan dokuzda kalmayayım. doksan sekizde kaldım. Arkadaşlar ya, her yerde mi şanssızlık gelip beni bulur ya. Neyse arkadaşlar, böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Klanımız çok güzel bir klan. Klan Antik. Yani ben çok seviyorum bu klanı. Ee, böyle klan savaşlarının devamı gelecek. Tam bir klan savaşı bağımlısı bir klan. Ee, takip etmeyi unutmayın sakın. Abone olup like atarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Amigos!